Birinci Timeteos kitabı dördüncü bölüm. Ruh açıkça diyor ki, sonraki zamanlarda bazıları imandan dönecek. Vicdanları adeta kızgın bir demirle dağlanmış olan yalancıların iki yüzlülüğü nedeniyle aldatıcı ruhlara ve cinlerin öğretilerine kulak verecekler. Bu yalancılar evlenmeyi yasaklayacak, Tanrı'nın iman eden ve gerçeği bilenlerin şükranla yemesi için yarattığı yiyeceklerden çekinmek gerektiğini buyuracaklar. Oysa Tanrı'nın yarattığı her şey iyidir ve şükranla kabul olunursa hiçbir şey reddedilmemelidir. Çünkü her şey Tanrı'nın sözü ve dua ile kutsal kılınır. Bunları kardeşlere öğütlersen, imanın ve izlediğin iyi öğretinin sözleriyle beslenmiş olarak Mesih İsa'nın iyi bir hizmetkarı olursun. Koca karılara yaraşan bayağı masalları reddet, kendini Tanrı yolunda eğit. Bedeni eğitmenin az bir yararı var ama şimdiki ve gelecek yaşamın vaadini içeren Tanrı yolunda yürümek her yönden yararlıdır. Bu söz güvenilirdir ve her bakımdan kabule layıktır. Bunun için emek veriyor ve mücadele ediyoruz. Çünkü ümidimizi bütün insanların, özellikle iman edenlerin kurtarıcısı olan yaşayan Tanrı'ya bağlamışızdır. Bunları buyur ve öğret. Gençsin diye kimse seni küçümsemesin. Söz söylemekte, yaşayışta, sevgide, imanda ve paklıkta iman edenlere örnek ol. Ben yanına gelinceye dek topluluğa kutsal yazıları okutmaya, öğütte bulunmaya ve ders vermeye ada kendini. Peygamberlik sözüyle ve ihtiyarlar kurulunun ellerini senin üzerine koymasıyla sana verilmiş ve hala sende olan ruhsal armağanı ihmal etme. Bu konuların üzerinde dur. Kendini bunlara ver ki herkes senin ilerlediğini görsün. Kendine ve öğretilerine dikkat et. Bu yolda yürümeye devam et. Çünkü bunu yapmakla hem kendini hem seni dinleyenleri kurtaracaksın.